Ay yıldızlı bayrağın yere düşmemesi için eldivenini çıkarttı, müdahalede bulundu. Düzce'deki sosyal deneyde belediye çalışanı Rukiye Tuna'nın kameraya yansıyan bayrak hassasiyeti gönülleri fethetti.
Eldiveni çıkarttı, Türk bayrağına gösterdiği hassasiyetle gönülleri fethetti.
Yere değsin istemedim mesela. Böyle altına serilesim geldi.
Düzce'de Cumhuriyet'in 102. yılı için hazırlanan sosyal deney vatandaşların bayrak ve vatan sevgisini bir kez daha ortaya koydu.
Ya bayrağı asmaya çalışıyoruz da uygun ortaya şekilde. Yönlendirebilir misin onu ya?
Belediyenin temizlik işçisi Rukiye Tuna'nın davranışı sosyal medyada beğeni yağmuruna tutuldu.
Ben o an temizlik yaparken tam çöplerimi topluyordum. O an zabıta seslendi. Abla bir dakika gelir misin dedi. Ben de tabii dedim. Yardımcı olabilir misin bize dedi. Tabii dedim. Bu bayrak dedi tam olarak dedi eşit olması gerekiyor dedi. Ortada olması gerekiyor dedi. Sen bize biraz yardımcı olur musun? Olurum dedim. En büyük şeyim, tesellim şehit olup o bayrağa sarılmak.
Üç çocuk annesi Rukiye Tuna çalıştığı sırada bayrağın düştüğünü görünce hemen koştu, şanlı bayrağı yere değdirmeden yakaladı.
Mustafa Kemal Atatürk ülkeyi bize emanet etti. Böyle bir ecdadın torunu olduğum için çok sevinçliyim.